Thai masajı, Tayland'a özgü geleneksel bir terapi yöntemidir ve binlerce yıllık bir geçmişe sahiptir. İşte Thai masajı hakkında detaylı bilgiler. Birinci kökeni ve felsefesi. Kökeni. Thai masajı, Hindistan'da doğmuş ve Tayland'da gelişmiş bir terapi şeklidir. Budist rahipler tarafından uygulanmış ve yaygınlaşmıştır. Felsefesi, temelinde vücutta enerji akışını sağlayan Sen adı verilen enerji hatlarını dengeleme fikri yatar. Bu, yoga ve Ayurveda ile benzerlik gösterir. İkinci nasıl uygulanır? Ortam. Thai masajı genellikle bir mat üzerinde veya yerde yapılır. Masaj yapılan kişi tamamen giyinik olur ve rahat kıyafetler giymesi önerilir. Teknikler: masaj, eller, baş parmaklar, dirsekler, dizler ve ayaklar kullanılarak yapılır. Ayrıca germe, esnetme ve baskı teknikleri içerir. Pozisyonlar. Masaj sırasında uygulayıcı kişi alıcının vücudunu çeşitli pozisyonlara getirir ve bu pozisyonlar yoga duruşlarına benzer. Üçüncü faydaları, fiziksel faydalar. Kas gerginliğini azaltır ve esnekliği artırır. Kan dolaşımını iyileştirir. Eklem hareketliliğini artırır. Ağrı ve acıları hafifletir. Zihinsel faydalar. Stresi azaltır. Zihinsel rahatlama sağlar. Enerji akışını dengeler. Dördüncü kimler için uygundur? Genel kitle. Thai masajı genellikle herkes için uygundur. Özel durumlar, hamileler, yüksek tansiyon hastaları veya ciddi sağlık sorunları olan kişiler öncesinde bir uzmana danışmalıdır. Ağrı ve rahatsızlık. Masaj sırasında ağrı veya rahatsızlık hissedilirse uygulayıcıya mutlaka bildirilmelidir. 5. Süresi ve sıklığı. Süre. Thai masajı genellikle 60 ila 120 dakika arasında sürer. Sıklık. Düzenli olarak yapıldığında, örneğin ayda bir veya 2 haftada bir, daha etkili sonuçlar alınabilir. 6. Diğer masaj türlerinden farkı. Pasif yoga. Thai masajı, diğer masaj türlerinden farklı olarak pasif yoga ve germe hareketlerini içerir. Yağ kullanımı. Yağ kullanılmaz ve masaj yapılan kişi tamamen giyiniktir. 7. Tarihsel ve kültürel bağlam. Tarih. Thai masajının kökenleri M 5. yüzyıla kadar uzanır ve Budist rahipler tarafından uygulanmıştır. Kültür. Tayland'da Thai masajı hem bir tedavi yöntemi hem de bir kültürel miras olarak kabul edilir. 8. Eğitim ve sertifikasyon. Eğitim. Thai masajı uygulayıcıları genellikle uzun süreli eğitimlerden geçer ve geleneksel teknikleri öğrenir. Sertifikasyon. Sertifikalı Thai masajı terapistleri bu sanatı güvenli ve etkili bir şekilde uygulayabilir. Thai masajı hem fiziksel hem de zihinsel sağlık için oldukça faydalı bir terapi yöntemidir. Eğer denemek isterseniz, sertifikalı ve deneyimli bir terapist bulmanız önemlidir.